Herkese selam, ben Doğukan Kuvvet. Crypto Monster kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere blockchain yani blok zinciri ve teknolojik altyapısı nedir bundan bahsedeceğim. Blok zincir teknolojisinin ilk türü olarak adlandırabileceğimiz protokol David Chaum tarafından 1982 yılında yazılmıştır. Blok zincir, verilerin internet üzerinden dağıtık bir şekilde herhangi bir merkez ya da otoriteye ihtiyaç duymadan bilgisayarların bilgi işleme yeteneğine sahip ekran kartı, anakart veya işlemci gibi parçaların kullanımıyla verilerin şifrelenerek değiştirilemez bir şekilde kaydedilmesine ve transfer edilmesine imkan veren güvenli, şeffaf bir dijital işlem defteri sağlayan teknolojidir. Peki nedir bu bloklardaki hash işlemi? Hash işlemi, verilerin matematiksel algoritma ile sabit uzunlukta eşsiz bir değere dönüştürülme işlemidir. Yani blok zincirindeki bir bloğu ve onun tüm içeriklerini tanımlayan verilerin karmaşık bir şekilde dönüştürülerek çözülmesi imkansıza yakın bir şifreleme metodudur. Hash değerini aynı bir parmak izi gibi düşünebilirsiniz. Kimsenin başkalarıyla aynı parmak izine sahip olmaması gibi hiçbir blok hash numarası bir başka blokta yoktur. Bitcoin blok zincirinde kullanılan hash algoritmasının adı ise SHA-256'dır ve tek yönlü olarak ters işlem yapılmasına izin vermeyen bir sistem kullanır. Dünyanın herhangi bir yerinden blok zincir ağına bağlanan katılımcılar yani node'lar, Türkçe düğümler olarak adlandırılır. Blok zincirindeki verilerin özellikle zaman damgalı kaydının dağıtık bir şekilde birden fazla yerde kayıt altına aldıkları için ve bir bloktaki bilgi kendisinden sonraki her blokta bulunduğu için sistemdeki verilerin doğruluğu, güvenilirliği ve değiştirilemez oluşu sağlanır. Düşünelim ki bir blok zincir ağı üzerinde bir işlem gerçekleştirdik. Örneğin bir kripto para transferi yaptık. Bizim Veli'ye bir Bitcoin gönderdiğimizi varsayalım. Bu işlem bilgilerimiz, yani benim Veli'ye bir Bitcoin göndermek istediğim, ağdaki düğümlere ve doğrulayıcılara dağıtılır. İşlemleri doğrulayan ve onaylayan kişilere validatör denir. Daha sonrasında doğrulanmış bilgiler diğer validatörler tarafından da onaylanınca blok halinde blok zincirine eklenir ve ağdaki onaylayıcı validatörler blokların doğrulanmasında rol oynadığı için kullanıcıların ağ üzerindeki işlemlerinde ödemiş olduğu masraf ücretlerinden gelen kesintiler ile adil bir şekilde ödüllendirilirler. Doğrulama süreci kullanılan mekanizmaya bağlı olarak farklılık göstermektedir.
Örneğin en popüler kripto paralardan olan Bitcoin, Proof of Work yani iş ispatı mekanizmasını kullanırken Ethereum Proof of Stake yani hisse ispatı mekanizmasını kullanır. Bu doğrulama mekanizmaları bunlar ile sınırlı değildir ve farklı doğrulama mekanizmaları geliştirilmektedir. Blokzincir teknolojisi tıpkı evrenimiz gibi sonsuz bir yapıya ve yeniliklere açıktır. Ayrıca bu teknoloji eğitim, sağlık, politika, finans, enerji veya ticaret gibi birçok alanda kullanılmaktadır. Bu tarz videoların devamı için beğenmeyi, yorum yazmayı ve Crypto Monster kanalına abone olmayı unutmayın.